Ben çok dinledim bu dışarıda bu tür sokak röportajlarını. O Almanya'dan gelenlerden bir tanesi de benim. Ama bu hususta yapacağım açıklamalar var gerçekten. Gelenler diyorlar ki bu Almanya'ya gidin de bir bakın halk ne kadar perişan, ne kadar perişan.
Evet, yerlerde sürünüyorlarmış efendim.
Ya başbakan falan bir deri bir kemik kaldı, sormayın yani. Şimdi bunların tamamı bir yalan, kocaman bir yalan.
Almanya'da öyle değil mi?
Almanya'da halkın hayattan, hayat pahalılığından şikayet ettiği falan yok. Ama bizimkilere geldiğiniz zaman burada...
Efendim kıskanmıyorlar mı bizi?
Evet. Evet. Bizi mi? Ya çok kıskanıyorlar. Ya Almanya biz bu memleketi niye niye kıskansın? Bu Bu ülkeyi niye kıskansın?
Benim duyduklarımı siz de duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar?
bir trilyon üç yüz milyar dış satımı var adamların. Siz bu rakamları duydu, bakın ben söylüyorum size, bu söylediğim rakamlar yakın geçmişin rakamlarıdır. bir trilyon üç yüz milyar dış satımı var. Siz Türkiye gibi bir ülkeyi, yani insanların aç, perişan böyle pozisyonda olduğu bu Türkiye'yi siz nasıl böyle bir ülkeyle kıyaslayabiliyorsunuz? Ben ona şaşırıyorum. Türkiye'yi hayatta, hayatta Almanya gibi dünya, dünya devi kapitalist bir ülkeyle siz karşılaştıramazsınız. Yani bunu yapabilene aşk olsun yani.
Avrupa'yı mı yani söylüyorsun?
Ben, ben özellikle Almanya'yı ama Avrupa Birliği'nin tamamını da söylüyorum.
YouTube'da bir bayan dedi ki benim kocamdan dedi maaş kaldı. Alman diyor ki dedi seksen euro dedi verirsen, seksen euro ödersen senin maaşa, maaşa bağlayacağız. Kesinlikle kesinlikle yok dedi, dedi. Gelip parayı ödeyeceksin dedi. Beni emekli etmiyor.
Bakın, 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 bakın.
Vallahi daha dün gördüm.
Bir dakika. Lozan bitiyor işte.
Evet dün gördüm.
Bakın demiş olabilirler ama bakın ben size söyleyeyim.
Kadın bağırıyor da söylüyor. seksen euro dedi vermezsen dedi kesinlikle seni emekli etmeyiz diyor dedi.
Yani demek ki ne için aldığını biliyor musunuz?
Kocamdan kaldı diyor, emekli etmiyorlar.
Ne için olduğunu biliyor musunuz o seksen euronun?
Ne?
Ne için olduğunu, ne için istediklerini?
Teminat alıyor. En başka ne olacak?
Yani seksen euro teminatla seksen euroya mı ihtiyacı var Alman devletinin?
Ne bileyim öyle dedi kadın.
Bakın in, inanmayın, inanmayın, inanmayın.
Bağırarak söyledi. Ne bileyim.
Bakın ben kırk iki yıldır Almanya'dayım. Bunun otuz altı yılında öğretmen olarak geçti. Ben orada öğretmendim. Yani diğer sıradan vatandaşlarla benim bakışım ve algılamam onlarınkinden çok daha farklı. Bugün geçin gidin Almanya'daki o büyük mağazalara bir girin bakalım şöyle. Şu ü, ü, evet Kauf dedikleri.
Kauf dedikleri. Kauf dedikleri.
Şu üretimlerine bir bakın. Her üretilen malın on tane cinsini görürsünüz orada. Var mı bizde böyle bir üretim? Bir ülkenin zenginliği o ülkenin üretimiyle ölçülüdür. O ülkenin üretimiyle paraleldir.
Bizde nasıl durumları? Üretim nasıl?
Bizde efendim, ha üretim bizde çok güzel. Nasıl çok güzel? Yani çok ironik bir çok güzel diyorum. Şimdi siz eğer üretimi arttırırsanız zenginleşirsiniz. Eğer bugünkü hükümet, ismini aslında hiç anmak istemiyorum, on beş yılda yirmi yılda orta ölçekli yirmi tane fabrika yapmış olsaydı eğer bu ülkenin canına can katardı. Ama bunlar ne yaptılar? Tam bunun tersini yaptılar. Var olan fabrikaları da yıktılar, döktüler.
İşin yani ne bileyim ben var olan üretimi de yok ettiler.
Biz de Bulgaristan'dan saman ithal ediyoruz Allah aşkına ya.
Siz ülke ya e, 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 bu vaziyet böyle gidecek olursa şimdi şimdi
Yani topraktan çıkan bir şey. Saman. Değil mi? Yazık ya. Saman, saman.
Bulgaristan'dan saman ithal ediyoruz.
Hastane yaptılar.
efendim hastane yaptılar.
Hastane yaptılar.
Yani bakın bakın. <laughs> Peki hiç sordunuz mu siz?
Ha, ilaç yok diyor, pardon.
İlaç yok ya, ya. Geçmiş olsun abicim. Geçmiş olsun. Siz bir köprü yapıyorsunuz, on köprü parası ödettirecekler bu millete. Ya biz yani bu insanların aklıyla mı alay ediliyor? Bu insanların hiçbir şey bilmediklerini mi zannediyorlar? Ben aklım da şaşıyor ve halkın da hiçbir tepkisi yok.
Nema var abi, nema.
Bugün, bugün, bugün gene o köprülere harcanılan paraları falan şey yaptılar.
Nema var.
Evet, yollar yapılıyor, köprüler yapılıyor dedi.
Ya, ya. Ee, yani eğer böyle yatırım yapacaklarsa on yıl daha ödemeli bilmem neli falan, ya yani siz bu memleketin çökme, çökmemiş olan daha ayakta durabiliyorsa onun çökmesine uğraşıyorsunuz. Bizim bu ülkenin geleceğini ipotek altına alıyorsunuz. Bu ne biçim yatırım? Bu ne biçim yatırımdır?
Uzun lafın kısası, kaşığınla veriyor, sapınla alıyor.
Geçinemiyor musun ablacığım sen?
Yok anam, nerede geçineceğiz?
Gel şöyle yanıma gel.
Neyle geçineceğiz?
Emek geçiniyorum dersen yalan konuşuyorsun.
Aa, emekliyiz. Kira pa- ya hayır.
Geçiniyorum dersen. Hayır hayır yalan yani
Aa,
Yok yok, aynı şeyi söyle.
geçiniyorum dersen yalan konuşuyorsun.
kim yalan konuşuyor ya?
Yok, geçiniyorum dersen yalan söylersin.
Hayır yalan konuşuyorsun dedim.
Aa, geç, kim geçiniyor?
Yani yalan konuşuyorsun demiyorum.
Kim geçiniyor? Kendini katıyor bu da ya Allah aşkına.
Geçinemiyor musun?
Aa, ay kim geçiniyor kardeşim?
Hayır hayır.
Ne kadar alıyorsun?
Üç buçuk lira alıyor.
Taban fiyat üç buçuk alıyorsunuz.
Evet.
Nasıl geçiniyorsunuz?
Ha?
Alışveriş, doğalgazı nasıl yapıyorsunuz?
İronik olarak.
Aa, çıkmalar var şimdi.
Ne çıkmadı?
Böyle patlıcanın, biberin, domatesin çıkmaları var ya. Artık bütün millet çıkmalara hücum ediyor.
Eğer siz üretimi arttırmaz da var olan üretimi de yok ederseniz o zaman bu ülkenin çökünmesi için, yani iflas etmesi için siz kendi elinizle uğraşıyorsunuz bu ülkenin çökmesi için. Bu ülkenin üretiminin bitirmesi için, bitmesi için kendi elinizle zorlaya zorlaya ülkeyi o hale getiriyorsunuz.
Peki ne yapmamız gerek? Ne yapsak kalkınır bu?
Yani onun dediğine göre bu memleket vatan haini mi yani? Senin dediğine göre hiçbir bir şey yapılmıyor bu memlekette.
Bak bak.
Üretimi öldürmek için, memleketi öldürmek için yapılıyor da hiçbir iyi bir şey yapılmıyor mu?
Söylüyorum, söylüyorum. Söyle. Üstadım bak şunu söyleyeyim size.
Fabrika açılmadı diyorsun, açılmayan fabrikam var ya.
Bak bir dakika bir dakika. Peki soruna ben cevap vereceğim.
Buyurun.
Dinleyin. Bir ülke abicim, bir ülke bina yapmakla, yol yapmakla, geçit yapmakla, köprü yapmakla kalkınmaz.
Sadece geçit mi yapıyor, yol mu yapıyor?
Kalkınmaz.
Bina keşke yapsa şu anda kiralar belki, ev fiyatları belki yarı yarıya düşer.
Bak bak. Peki sen bugün neden mercimeği...
Bugün savunma sanayinde sen yaptığı fabrikalar işte kaç tane neler binlerce kişi nasıl oluyor bunlar?
Ben... Üstadım, üstadım, üstadım bizi öyle yani yolda lazım, Köprü de lazım.
Size göre yolda lazım değil, fabrikada lazım değil, kapatmak lazım.
Ya bak bak ben lazım diyorum, sen niye ters söylüyorsun?
Niye? Bir dakika yok diyorsun ama şöyle diyorsun. Köprü yapıyor diyorsun, on senelik borçlanıyor diyorsun.
Evet.
Borçlanalım, zararı yok, yeter ki yapalım.
Ya
Amerika sana diyor ki uçak yapma, ta, araba yapma, şunu yapma. Ben sana veririm, ben sana veririm diye diye.
biz
Yapmasın.
O, o zamankilere söyle, onu engellediler, yaptırmadılar.
Amerika'nın çocuğu muyuz biz burada da? Ha ha. E, onu kim onu kim yap?
Şimdi pahalı yapsın, yeter ki yapılsın, sanayi olsun, iş olsun.
Bakın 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 ülkenin
Hanım kız diyor ki ekonomiden bahset diyor. Ekonomi, ekonomi.
O da ekonomi. O da ekonomi değil mi?
O, o sen dediğin
Devam
Peki bir soru
lükse girer.
edelim, dinleye dinleye ama
soracağım. Bir soru
Hayır hayır.
tamam mı?
soracağım.
<laughs> bakın
Senin savunma sanayin varsa S dört yüzleri nereden aldın, neden aldın?
Buyurun şimdi siz cevap verin.
O başka mesele S dört'ü. Yani bütün savunma
Savunma efendim, o da savunma.
Savunma sanayi diyorsun.
savunma daha daha evvel neyin vardı, bugün uçak gemisi yapmaya çalışıyorsun şu anda.
Vardıysa, varsa savunma sanayi S dört yüzleri niye aldın?
Savunma sanayini geliştiriyor diyorum. Sen bir şey anladığın yok, haybeye yere konuşuyorsun ya.
savunma sanayisini geliştiriyor. Onun için almışız. Anlasana.
Muhatap bile olmak madem.
Ha ya ya atıyoruz atıyoruz. Heh.
Konuştun madem, gel devam edelim ya.
Memleketin direkt ekonomisine gelince bakın biz bir tarım ülkesiyiz ve öyle sıradan bir tarım ülkesi de değiliz. Yani kendi yağıyla kavrulan bir tarım ülkesiydik. Biz o tarım ürünlerinin tamamını kendimiz üretiyorduk. Etrafımızdaki komşulara, ihtiyaç duyanlara biz satıyorduk. Ama şimdi satabiliyor muyuz? Şimdi biz dışarıdan alıyoruz. Şimdi ne kadar çok mal dışarıya satarsanız, ne kadar çok rekabeti arttırırsanız sizin gelecekte bu ülkenin istikbali büyük olur. Herkes umutlanır. Bakın ben şimdi bir şey söyleyeyim. Bugünkü altılı masa diye bir altılı grup toplandılar. Eğer bunlar bakın, eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin ki bana göre demokrasiyi içinde en iyi barındıran, en fazla barındıran parti de o partidir. Kim ne söylerse söylesin beni bu fikrimden değiştirtemezler. Eğer bakın bu parti iki leg- legislatur periyodu, yani iki dönem seçimi, iki dönem seçimi eğer kazanır da bu ülkeyi, bu ülkeyi eğer yönetirlerse ve bugünkü o çizmiş oldukları, yapmış oldukları planlarla bu ülkeyi yönetirlerse o Almanya'daki duran, el kapılarında duran Türklerin geri geleceği kanaatindeyim ben. Düşünebiliyor musunuz? Yani bakın ben
Ya siz hangi kanaatten varıyorsunuz? Ben Almanya'dan geliyorum. Anlatın bakayım.
Kendisi de, kendisi de Alman.
ben de oradan geliyorum da.
Nereden geliyorsunuz? Gel abi gel. Almanya'da ne yapıyorsunuz siz?
Öğretmen emeklisiyim.
Öğretmensiniz.
Evet.
Nerede öğretmendiniz?
Hamda öğretmenim, biliyor musunuz sen?
Hamm'da öğretmen.
Evet.
Dortmund Hamm'da. Evet, Düsseldorf'ta doğdum ben.
Evet. Tamam. Ben, tamam ben tamam.
İyi bilirim. Evet, üç sene önce de geri dönüş yaptım. Şu anda siz altılı masanın neyini e, şey yapıyorsunuz?
Evet. Şu, şu, şu
Övüyorsunuz?
Kendi fikri
Yok,
şunu söylüyorum.
söyleyebilir.
kendi kendi fikriniz tabii de.
P, p, evet, evet.
Şu anda yapılanlar ne peki?
Bakın, bakın, bak.
Son yirmi senede yapılanları yüz senede acaba yapabildi mi ülkemiz?
Bakın.
Tamam, bir de cevap versin.
bin dokuz yüz, bin dokuz,
Yüz sene öbürleri gelebildi mi daha hayatında?
Bir saniye.
bin dokuz yüz yirmi üçte
Hayatta bir kere gelebildi mi altılı masa?
Evet.
ülkede
Yok, bir saniye bir konuşsun bakalım.
Ha, ama
Bir dakika, bir dakika.
bak, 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 bak.
Ben
daha
Ben ben altı boş konuşmuyorum. Ben altı boş konuşmuyorum. Konuştuklarımın hepsi bir şeylere dayalı. bin dokuz yüz yirmi üçte bu ülkeyi kuran Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ve o Cumhuriyet Halk Partisi on beş yılın içerisinde bin dokuz yüz otuz sekize gelene kadar dünyada beş tane ülke vardı uçak yapıp da satan. O onun bir tanesi bu ülkeydi. bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu. Dikkat edin. Yani
Reklam amaçlı öyle bir şeyler o zaman yapıldı. Peki ondan sonra ne oldu? bin dokuz yüz yirmi üçten on beş sene sonrasını anlatıyorsunuz.
size buradan, size değil. Size değil. Bakın.
Peki iki bin senesine kadar o e, kurdu, kurulan Cumhuriyet'in üyeleri neredeydi?
Hangi cumhuriyet üyeleri?
Yok yani hani o, buradalardı.
Buradalardı.
E ne yaptılar?
Buradalardı, evet.
Ne yaptılar? Bu memleketin hayrına hangi çiviyi çaktılar?
Ne mi yaptılar?
Hangi yolu yaptılar? iki bin sekizde Rize'deki Karadeniz otoyolu yoktu.
Bakın bakın. Bakın bakın.
Yani Allah aşkına şimdi yani yapılanları bir görün de
Arkadaş diyor ki bu cum, bu Cumhuriyet bu Cumhuriyet Halk Partisi ne yaptı diyor. Bugüne kadar hiçbir şey yani
elle tutulur bir şey yapılmadı. Ha, ara sıra musluk değiştirdiler, bir şey yaptılar.
söyleyeyim söyleyeyim. Sö sen sen bu bu iş öyle musluk işi falan.
Yani bunun gibi şeyler yaptılar.
Ne yedin ne içtin de geldin bugünlere kadar.
Musluk işi, musluk. Ben şu ana ben şu ana kadar devletin yaptığını
Bir dakika ya doğru dürüst ya doğru.
Cevap ver.
Almanya'da Almanya'da şu anda bu devletin, yo niye susayım beyefendi?
Susar mısın efendim?
Abi bir di- yok.
Dur ben ben senden cevap falan istemiyorum.
Almanya'da Almanya'da yirmi senedir yirmi yirmi
Ya doğru dürüst konuşmasını öğren.
Abi dinle.
senedir bu ülkede
Konuşmasını öğren ona göre.
Dinleyelim bir.
yirmi senedir bu ülkede yapılan Almanya dediğin gibi yerde son elli senede yapılmadı. Hani onun için hiç boşu boşuna koyuyor. Berlin Havalimanı'nı adamlar restore edecek diye türlü türlü düşünce içerisine girdiler. yirmi sene içinde bin üç yüz bin dört yüz makas kesiminden açılan yerler var.
Sen Berlin'de miydin?
Nasıl?
Berlin'de miydin?
Ben Berlin'e de gittim, Hamburg'a da gittim, Stuttgart'a da.
Sen neredeydin?
Ben Düsseldorf'taydım.
Kaldığın yer neresi? Düsseldorf'taydın.
Düsseldorf'taydım ve oradan her yere, Almanya'nın her yerine de gezdim.
Aferin sana.
Siz belki sadece Ham'da kalmış olabilirsiniz.
Hayır, hayır, hayır.
Orada kala kala hamlaşmış da olabilirsiniz ama bu ülke içerisinde yapılanları görmezseniz nankörlükten başka hiçbir şey hak etmezsiniz.
Şimdi bir cevap versin. Buyurun dinleyin.
Ben
Efendi biz Almanya'nın münakaşasını yapmıyoruz.
doğru söylüyorum.
Türk, Türk.
Almanya, evet.
Sen Almanya'da
Evet.
Münakaşa yapalım. Yo, adam
yaşadıysan ben
Devletin, beyefendiye bir şey söyleyeceğim.
Almanya'yı övüyor. Almanya'yı övüyor.
Almanya ölmesi diye bir
Almanya'yı söylediğim zaman sen
Devletin, devletin,
Almanya'yı övüyor. Ben de Almanya'dan gelen biri olarak ben
sen yoktun Almanya'da.
Beyefendi bir
bilenleri söylüyorum.
bir dakika.
saniye tek tek.
Evet.
Devletin asli görevleri var mıdır abi?
Vardır.
Nedir?
Sen say.
Nedir?
Şu anda devlet, evet.
Yol yapmak, havalanına ihtiyacın varsa havalanı yapmak, demir yoluna ihtiyacın varsa demir yolu yapmak.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Bunları yapmak zorunda. Köp köprüye ihtiyacın varsa köprü.
Yapıyor. E, yapıyor zaten.
Bunlarla övünemezsin.
Ondan önce niye? Ondan önce niye yapılmıyordu?
Bunlarla övünemez.
Yok, övünüyorum çünkü daha
Yapılmadı mı?
Olmazsa, altyapı olmazsa neyle
önce yapılmıyordu.
Yapılmadı mı?
övüneceksin?
Ne yapılmadı? Ne yapıldı ki?
Neyle övüneceksin?
Devletin yapmakla asli
Bir dakika.
Evet,
Asli görevi
görevleriyle
ondan önceki
yapıyormuş.
övünemez.
Niye yapmıyor?
devlet, ondan önceki devlet niye yapmadı bunu?
Japonya'da yapılan köprülerin hangisinin açılışı yapıldı?
E göster bana, ondan önce devletin namına ne yaptılar?
Altyapısı olmayan, altyapısı olmayan hiçbir yerde hiçbir şey olmaz.
Ha? Ya Allah aşkına ben yirmi sene önce buraya gel, Allah aşkına çoğunuzun yaşı belki yirminin altında.
Boş konuşmayın.
Devlet, devletle.
Avcılara, avcılarda biz yaşıyorduk. Yazın geldiğimizde pislikten camları açamıyorduk.
Nankör.
Avcılarda çöpler kalkmıyordu. iki binden sonra böyle bir rahatlık gördü memleket ya.
Bak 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 bak.
Sizin zihniyetiniz
Yani sizin
Ama tamam mı?
değişmez.
sizin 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 neyi konuştuğunuz, neye varmak istediğiniz belli değil konuşmanızda.
Bir dinleyelim abi. Tamam, seyredelim.
Hiç olmazsa durun da e- evet benimki belli. Ben altı boş konuşmuyorum kardeşim.
Neye hizmet ettiğiniz belli değil.
Altı boş sen demeyecek bir şey. Ne yaptı bu Cumhuriyet Cumhuriyet Halk Partisi?
Söyle.
Cumhuriyet Halk Partisi ha ne yaptı bugüne kadar?
E anlat işte.
Duymayan varsa duysun o zaman.
Ne yaptı? Hadi anlat bakayım.
Söylüyorum ben o zaman.
Hadi anlat bakayım.
Karadeniz Bakır işletmelerini kim yaptı kardeşim? Karabük Demir Çelik işletmelerini kim yaptı? Petrokimi, kimyayı kim yaptı?
Kim o petrol?
Etibank'ı kim yaptı?
O şimdiki çıkan petrollere betonu kim döktü?
Hangi petrol?
Anlat bakayım.
Ne? Ya bu ne?
Anlat, anlat, anlat. Sen Almanya'da kala kala tarihini unutmuşsun ya.
Bakın bakın. Dur. Yok yok yok. Bak siz lafın birinden ötekine atlaya atlaya gidiyorsunuz.
Yo atlayan sen kalkıp da bir şey anlatıyorsun güzel abicim, sen petrol diyorsun.
Bununla bir yere varamazsınız. Bunu, bununla ben, ben anlatıyorum.
Ben de petrol şu anda çıkıyor, şu anda çıkıyor.
Sordun sen, sordun ve ben de cevap veriyorum.
Doğalgaz da şu anda çıkıyor.
Neden şu an?
Önceki beton dökmeler şimdi nerede? He, işte dökülemiyor artık.
Hangi beton dökme?
Şu anda şimdi doğalgazlarımız, petrollerimiz şu anda çıkıyor.
Hani iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi üçte her şeyi açabilecektik.
E, açıyoruz, açıyoruz,
Peki
Açılmadı mı?
açıyoruz.
Açılıyor işte, görmüyor musun?
Şu anda
ya ya bugün mü açılıyor?
Doğalgaz, petrol seçime çıkıyor.
iki bin yirmi üçe denk getirdi.
Seçimden
iki bin yirmi üçten önce bir şey açık değil miydi bu ülkede?
Demir Kara Çelik Karabük'te diyorsun ya, kim kurdu diye.
Karabük Demir Çelik işletmeleri gibi bir işletme var mı bu ülkede daha?
Bir dakika. Arkadaş bir dakika dinle ya, bizden büyüksün, bir dinle. Bir kişinin yerine yirmi kişi çalıştırdınız. Üsküdar Belediyesi S H P'deyken bankamatikten gidip aylık çekenler, ooo, yapılanları unuttunuz.
Şimdi köşkte kaç kişi maaş alıyor? Kaç kişi maaş alıyor köşkte?
devrim
Köşkte kaç kişi maaş alıyor?
Şimdi bununla neyi amaçladın?
Bir dakika, teker teker.
Sen neye amaçladın?
Ben sana sordunuz siz, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne yaptı diye sordunuz.
Sırayla.
Ya söylüyorum ben de size işte, Cumhuriyet Halk Partisi uçak sanayisini de kurdu. Cumhuriyet Sanayi, Cumhuriyet Halk Partisi, dinleyin dinleyin.
Bir saniye. Lafı atlamayın, bir saniye.
Soruyorsunuz dinleyin. Yoksa öyle.
Biz, siz cevap vermeyin. Buradan beyefendiyle konuşmaya devam edin lütfen.
Evet. Evet.
Etraftan gelenleri cevaplamayın.
Şu, ya, uçak fabrikalarını onlar kurdular. Petrokimi, petrokimyayı onlar kurdular. Etibank'ı onlar kurdular. Ne bileyim ben Sümerbank sadece...
Size de vereceğim mikrofonu.
Bir dakika bir dakika sözümü kesme. Efendi, efendi sözümü kesme.
Tamam.
Ne bileyim işte Sümerbank'ı. Sümerbank deyip geçmeyin. yüz on küsür kalem mal çıkarıyordu Sümerbank. Yani o günden bugünlere kadar neyle geldiniz, ne yediniz, ne içtiniz? Ee, Nazilli'de bir basma fabrikası kurulmuş. O basma fabrikasında gidin de o basma fabrikasının tesislerini bir inceleyin. Orada fabrikanın yanında, üretimin yanında kadınlara iş verilmiş, kadınların em, çocuklarını emzirmesi için yer yapılmış, sabah sporları yapılmış, yiyecek ne bileyim ben şeyleri yapılmış söyleyin. Orada konferans salonları yapılmış. Bu, bütün bunlar yapılmış. Böyle bir fabrika kuruldu mu bir daha? Sorarım size.
Yüreğimiz yanıyor.
Var mı yani?
Şimdi uçak fabrikasını Türkiye Cumhuriyeti'nde C H P kurdu diyorsunuz ya.
Abi, abi sesin çok geliyor.
Uçak fabrikası. Nerede abi? Uçak nerede? Ne zaman yaptı? Bu zamana kadar niye yapmadı?
Yapmış olabilirler
He?
Bir de konuşuyor bunlar.
doğru ama uçarı yani kurumunu kurumunu yapmış kurumunu yapmış olabilirler doğru.
Satan kim? C H P mi sattı?
Birçok şeyin kurumu yapıldı ama faaliyete geçilmedi, faaliyete.
Bak bak. Ha öyle mi?
Faaliyete geçilmedi. Evet, devrim arabası çıkartıldı. Ne oldu?
De, de, bak uçaktan bir de hemen
Arabanın içinde benzin yok diye fabrika,
Peki tamam.
devrime
koskoca fabrika kapatıldı.
O zaman
Evet,
Abi uçağı
devrime geçme uçak.
yangınlardan biraz
yukarıda
inşa etmedi.
bahsedelim.
sadece yukarıda sadece balondan başka bir şey görmedik.
Nerede abi?
Boş söz balonları.
Hollanda'ya Türk bak bak öyle yani at boneci
Peki yangınlardaki
Altı,
laflarla konuşma,
uçakları sor. Hayır bir saniye bir
altı, altı dolu diyorsunuz.
altı dolu
saniye.
Altı dolu diyorsunuz da içi
şeylerle konuşma.
Ben size bir şey soracağım.
bomboş.
Sizin içiniz bomboş.
Teneke, teneke, boş teneke.
Hayır
Bir dakika, uçak
Değil mi?
hayır öyle
fabrikası
Benim içim
demeyin.
kuruldu.
boş.
Ya yok be.
Adnan Menderes kaldırdı uçak fabrikalarını.
Abi kağıt kağıt diyorsun ya, kağıt uçak, kağıt.
Ee, sen zeytinyağı gibisin abi.
Niye abi?
Abi, abi, abi bunların
Kurdun kaldırdı. Kim kaldırdı? Adnan Menderes.
Adnan Menderes kaldırdı. Adnan Menderes.
güzel abim.
Adnan Menderes kaldırdı.
Güzel abim. Bunların bunların dediği hangi uçak biliyor musun?
Adnan Menderes.
Hani kağıt uçak olur ya, böyle atarsın.
Evet.
Ya onlardan.
Onları kastediyor.
Geçen sene yangınlarda onları da göremedik.
Neyi göremedik?
Pardon. Geçen sene yangınlarda kağıt uçakları da göremedik biz beyefendi.
Neye? Nasıl?
Eskişehir'e gittiniz mi hiç? Gitmedim. Gidin oradaki ucu- kurulan uçak fabrikasını gözünüzden görün. Kağıt mı şeyle gö gö görün.
Uçak fabrikası.
Ya bunlar bunlar olana da inkar ediyorsun.
Bu zamana bu zamana kadar bu zamana kadar bu zamana kadar neredeydi?
Bak bak. Ya, ya, bu, bu.
Bu zamana
Ya sen
Tarihi söyle abi.
Evet, elli şey şeyinde.
Nerede? Ne elli şeyi?
Bir saniye tekli konuşmayalım.
geldim buraya.
Mikrofon.
O zaman abi. Eskişehir'de bir kere uçak fabrikası yok ya.
Nasıl?
Hava üstü.
Yahudilerden alıyordunuz onları. Bugün de Zelenski Yahudisinden alıyorsunuz o motorları.
Neyi, neyi?
Onları ya İsrail'den alıyordunuz. Bugün de Zelenski Yahudisinden alıyorsunuz o motorları. Haberin var mı senin?
Almanya peki eşyalarını nereden alıyor? Almanya'da mı üretiliyor zannediyorsun? He? Volkswagen dediğin şirketin Çe- Çekoslovakya'dan, oradan buradan, İspanya'dan bilmem nereden malzemesi geliyor.
O adam, o adam patron ürettirir. Her yerde ürettirir. Sen nesin?
E o zaman o zaman oraya zaten üretiliyordu.
Uşaksın sen. Sen nesin? Uşaksın sen.
O zamanlar siz uşaktınız, siz uşak.
Bugün, bugün Putin'e gidiyorsun, el açıyorsun.
El pençe siz duruyordunuz. Benim dedem, benim dedem, benim dedem, benim dedem altmışlarda gitti Almanya'ya, tamam mı?
Yarın Arabistan'a gidip el açıyorsun. He, ne oldu gitti?
Tuvalet temizledi. Biz orada işveren olduk. Sen ayakta uyu, ayakta. Burada, burada da,
Burada ne oldun?
ben niye görmüyorum?
burada,
Burada uşak oldun. Uşak, uşak oldun.
neyin uşağı oldun?
Sizin
Uşak oldun.
Burada, burada, burada ancak zihniyetinizin uşağı oldun.
işveren olduğunuzu ben niye görmüyorum kardeşim? Ben niye görmüyorum sizin işveren?
Zihniyetinizin uşağı oldun.
Senin gibi geri zekalıların yüzünden bu
Hayır hayır hayır.
Gerizekalı sensin. Ama bunu zaten yayınlamazlar.
Şimdi efendim
Ne bu, medyali mi?
Yayınlayacağız abi biz hepsini
ya
Yayınlayacak mısınız?
yayınlıyoruz.
Tamam.
ya paldır küldür, paldır küldür, paldır küldür hadi.
Rize'ye de bekleriz.
Şimdi ben buradaki vatandaşlara Türkiye'nin dışarıdan nasıl görüldüğü hakkında birkaç cümle daha edeyim. Ondan sonra kim ne istiyorsa konuşsun.
Tamam.
Bakın Türk milleti kadar
O kötülemiyor ablam, gel konuşalım.
Hanımefendi dur, adam anlatıyor, sen karıştırma ya.
Bir şey anlatıyor da.
Türk milleti kadar bakın bizim kadar şu anda aç, perişan, yoksul şu yeryüzünde bu istikamete baktığınız zaman hiçbir ülkeyi göremezsiniz. Yani burada kalkıyorlar Avrupa'da da insanlar aç, sürünüyor falan. Ya oradaki enflasyon yüzde yedi sekiz belki o kadar bile yok. Ama e, orada da var ya, var tabii. Ama orada bu kadar, sende bu kadar. Yani sen şimdi onunla onu nasıl karşılaştırabiliyorsunuz? Nasıl? Ülkeyi bitirdiler, bitirdiler, bitirdiler. Görün, görün, görün. İnsanlar aç, susur, perişan. Çocuklar okula aç gidiyor.
Bir euro kaç para? Bir euro.
Teşekkür ediyorum efendim. Çok
Bir euro kaç para?
Mutsuzluk eskiden de surunuyorduk.
Euro kaç? yirmi.
Ya beyefendi Avrupa'da o kadar memnunsa niye geldi ülkesine geri?
Siz n- memnun muydunuz?
Yok yok, niye niye geri geldi?
Paldır küldür.
Niye geri geldi?
İşte paldır küldür bu.
Yaşasaydı ya, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Paldır küldür işte bu. Yani oradan buraya.
Tutamadım kendimi. Niye geldin o kadar memnunsan Avrupa ülkesinden?
Emekli mi oldunuz
Ya
Orada uşak, orada orada seni yani öğretmenliğin vasıf bile dedi.
geldiniz?
Ne öğretmeydiniz orada?
kim dedi?
Türkçe Türkçe öğretmeni misiniz?
Evet, onun için ben oraya atandım. Evet. Burada Burada Paşabahçe Feritliler Lisesi'nin Almanca öğretmeniydim ben.
Ondan sonra ne oldu?
Buradan ve Alman devletinin davetlisi olarak gittim.
Almanya'da <laughs> Almanya'da Türkçe öğretmenliğini takan yok.
Onlar davet ettiler beni.
Hatta karnelerde karne öyle karnelerde karnelerde not diye geçmiyor zaten.
Niye öyle diyorsun?
Ya, ya sen ne kadar çok şey bu işi ben bilmiyorum, sen biliyorsun.
Söyleyebilir miyim? Şu an, şu an bak şurada kaç kaç kişi var? Şu an Avrupa kapılarını açsın, Türkiye'de genç kalmaz. Türkiye'de insan kalmaz.
Paldır küldüre.
Avrupa kapılarını aç.
Kapılarını açsın, Türkiye'de insan kalmaz. Boş konuşuyor.
Bu, e, aynen öyle.
Boş konuşuyor, boş.
Boş. Bak arka,
Bilmiyorum.
Boş konuşuyor.
Neyi boş konuşuyor?
arkadaş.
Emeklilik bitmiş. Emeklilik bitmiş. altmış beş. Millet Avrupa'ya gitmek için deniz denizlerde boğuluyor.
Almanya'da da altmış yedi yetmiş.
Avrupa nerede?
Evet.
Ne nerede? Almanya'da
Tam ama burası aynı mı?
Niye? Niye siz hep Almanya?
Burada burada Almanya'da bak
yirmi yirmi beş sene burada çoğu belki emeklidir ya.
Niye siz Almanya'yla
şu an Türk Türk ya bir saniye ya.
Abi biraz daha abi konuş.
özür dilerim.
Şurada kaç kaç tane genç var? Sen say, sen say. Kaç tane var?
Vardır yirmi otuz tane.
Avrupa kapılarını açsın, Türkiye'de genç kalmaz. Sen ne konuşuyorsun ya?
Doğru, çünkü milli çünkü milli manevi me, milli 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 manevi bir müfredatımız olmadığı için ne bırak aynen
Milliyetçisi de kalmaz. Dincisi de kalmaz, solcusu da kalmaz. Fiyatları bırakın, bırakın bu milli. Ya bizden milli değilsiniz, onu bir kere geç.
var. Şöyle bir şey var.
Onu bir kere geç.
Zaten hani C H P'lerin de o zihniyeti şöyle bir şey var.
Ben C H P'li değilim, değilim.
Hani diyorlar ya, bu adam reisi cumhur şu anda en iyi işi de yapsa biz onları alkışlamayız diyorlar.
C H P'li değilim. Ben Türkiye'liyim, Türkiye'li. C H P'li değilim. Ben Türkiye'liyim.
Türkiye'liysen o zaman bu Türkiye Türkiye'ye göre konuş.
Gençlere bak ya Allah için. Şu gençlere bak.
Sırf sırf paldır küldür herif. Her şey
Şu gençlere bak.
Benden al bak ülkesinden memnun. Helal olsun.
Herhalde bir siz milliyetçisiniz. Kimse milliyetçi değil bu ülkede.
Bir dakika, gençleri böyle ağzına alıyorsun, kamera çekiyor. Ülkesinden memnun gençler var. Kalk.
Hani kaç kişi?
yok demem.
Üç kişi kaldırdı abi.
Kaç kişi? Kaç kişi? Kaç
Üç kişi kaldı.
Ne lüzum var? Bununla neye varacaksın?
Kaç kişi? Yüzde üç.
Şu an burada üç kişi var abi. Neyi konuşuyorsun?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya ayıp ya. Kira altı bin lira, yedi bin lira kira ya.
Bir dakika, bir dakika. Şu anda bu gençlere sorun.
Kirayı hükümet şu an gibi yapsa sen diyorsun ki yedi bin lira kira.
Hükümet sağlayamıyorsa
yedi bin mi yaptı?
hükümet bir saniye, bir saniye hükümet bizden vergi alıyor mu?
Alıyor.
Elektrik, su, yol hepsini alıyor mu?
Alıyor.
Hükmünü koyacak.
Neyi
Çekecek o iş adamlarını, kulağını çekecek, yapmayacaksın.
İş adamlarını.
Evet.
Normal vatandaştan başlıyor zaten.
Nasıl nasıl kayyum atamasını biliyorsa, nasıl kayyum atıyor varlıklarını? Kulaklarını çekecek. Öyle yok.
Bir dakika, bir dakika. Ben bir şey söyleyeyim.
Hem vergi alacaksın.
Bir dakika.
Ben mi sağlayacağım?
Şş, hele bir saniye, bir saniye.
Biz mi sağlayacağız? Onlar sağlayacak.
Ya hele bir saniye Allah aşkına. Bir saniye.
He.
Şu anda şu
Devletin yapmış olduğu yardımlar eskiden var mıydı burada?
Vardı Ecevit zamanından kalma onlar hep.
ya şu anda hele bir dur bak konuşayım ona cevap vereyim ha.
Ecevit zamanından kalma. Sanki bilmiyoruz biz.
Ya bir cevap vereyim, dur ona cevap vereyim ha.
Hı.
Doğru dürüst konuşulsa
Şu anda bir tane genç çalışmayla, çalışmayla evlenebiliyor musunuz?
Ya ne evlenmesi ya, ne evlenmesi.
Bir dakika. Evlene, çalışmayla evlenebiliyor musunuz? Düğün yapabiliyor musunuz? Bir.
Ya bunların tuzu kuru. Cebinde
İkincisi
Bir saniye, bir
paraları var.
bir genç
saniye.
Yo, ben üç senedir geri döndüm memleketime.
ev alamıyor.
Anladın mı? Parayı burada gördük.
Bunlar boş konuşuyor hepsi, boş.
Ya bırakın ya, bırak.
Avrupa'da
Parayı burada görmüş.
Geçim nasıl abi? Sen geçimden bahset.
Ya geçim ben yaparım, o yapabiliyor mu?
Buranın ya bırakın bu ağzınıza görmüş.
Ben ne diyorum? Bir genç
Senin söylediğin otuz sene önce yapabiliyor muydu?
Sorsana bir çorbayı
yapıyordum, yapardım, yapıyordum.
Ha, yapabiliyor musun? Ha, yapabiliyordu değil mi?
Ha, bütün gençler var ya eskide çalışıyordu, evleniyordu.
Palavra.
Bir dakika.
Kaç sene önce?
Ondan sonra evlendikten sonra evlendikten sonra ev alıyordu.
Kaç sene önce bak abi soruyor kaç sene önce?
Şimdi ne ev alabilir ne evlenebilir. İstediğin gibi yere gidin, istediğin gibi tartışın.
Patır patır, patır patır ev satılıyor. Patır patır araba satılıyor.
Hepiniz boş konuşuyorsunuz. Boş.
Ama bak bütün
Vatandaşlık da satılıyor
Bu
mekanlar dolu.
abi.
ekonomi böyle gider.
yedi bin lirayı
Katarlılar alıyor.
Ama ekonomi durması lazım.
kirayı devlet mi yapıyor? Devlet şimdi kalkıp buna el koysa diktatör derler.
Durması lazım.
Tamam.
Devlet niye var? Niye niye?
Ne demek niye var?
Çok teşekkür ederim.
Vergi alam almasını biliyorsa.
Yok vergi.